Merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane her yönden bir tane de mega altın kazıyoruz. Bakalım bu üçünden ikramiye bulabilecek miyiz? Altın, yüzük, yüzük, taç, altın, tavşan. Bakalım şu çapraza. Yüzük, taç, tavşan. Bu kartımız boş. Yıldız, yüzük, yıldız, yüzük. Evet. Yüzüğü sıralı bulduk. Yıldız, yıldız. Evet, yıldızı da sıralı bulduk. Burası da sıralı. Evet, hepsi de yukarıdan aşağı. Güzel, yüz lira. yüz de bu iki yüz. üç yüz. dört yüz. ellişer de bura. Evet, bu kartımız beş yüz lira ikramiye çıktı. yirmi bir, on sekiz, yirmi beş, on yedi, altı, on, yirmi üç, yirmi dokuz, iki, on altı ve bir, on dört, yirmi altı, yirmi dört, İkisinin ortası yirmi beş yukarıda. yedi, dört, yirmi sekiz, on beş, yirmi iki, on dokuz, yirmi dört, on üç, otuz, yirmi, on bir <clears throat> ve yirmi dokuz. Evet, rakamlardan yok.
üç tane kart kazıdık. iki her yönden bir mega. Bu ikisi boş. Şuradan beş yüz lira çıktı arkadaşlar. iki yüz lira kar ettik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.